Başladı.
Evet. Ben e,
Kameraya niye kaydediyorsun?
Evet.
e, bir kitap nerede o şey, o tefsir?
Verelim abi. Ver Geylani tefsirini oradan.
Bakalım.
Ver oradan Geylani tefsirini.
Bana
Elim yağlı.
Kitabın başında da diyor hocam, peygamberlerin en kamiliymiş peygamber.
O sayfayı hemen bulsana.
e, bu
En kamil, evet.
Ya.
arkadaşla şu anda Berlin'deyim. Hello, merhaba arkadaşlar. Berlin'deyim. Bu e, kardeşimiz merhaba.
Evet.
E, çok teşekkür ederim, bizi davet ettiler. Bana bu kitabı gösterdi. Geylani tefsiri. Kaç ciltmiş?
Evet.
Kaç cilt?
Altı cilt.
Altı cilt.
Altı bin sayfa.
İşte kendisini Kur'an talebesi olarak, Kur'an'ı seven birisi olarak tanıttı.
Yani biz sever, evet.
Ondan sonra biraz konuştuk. Hadis, madis falan konusu konuştuktan sonra arkadaş bazı şeyler söyledi. Ondan sonra ben şahsen tartışmanın bir anlamı yok. Yani bence şirkin zirvesinde arkadaş.
Zaten tartışmıyor. Tamam.
Ee, kendisi Kur'an'la kaç yıl Kur'an okuyorsun?
Sağ ol, teşekkür ederim. Yani iltifatların için. Ben, ben size öyle, ben, ben size, ben size tabii bir fırsat vereyim yani.
Yani güzel bir örnek. Güzel bir örnek. Şöyle bir örnek ki, yani Kur'an'ı okuyup da Kur'an'ın bir harfini bile anlamayan bir insan görmek istiyorsanız benim inancıma göre bu arkadaşımız.
Ha.
Ne dediniz az önce? Ali için, Muhammed için.
Ne, ne, ne istiyorsun?
Muhammed için ne dedin sen?
Ben Hazreti Muhammed için Allah'ın ta kendisidir dedim.
Ali için ne dedin?
O da Allah'ın ta kendisidir. Hazreti İsa için o da Allah'ın ta kendisidir. Bizatihi kendisidir dedim.
Sen yani en yüksek isimleri Muhammed'e, yani kainat efendisi bile yetmez dedin.
Hatta diyorum ki ben e, sahibi Kur'an'ın sıfatlarından bak Tebarek ve Teala dedim.
Evet. Evet.
Sen onun ne anlama geldiğini bilirsin.
Evet. Evet.
Daha nasıl bir şey arzu edersin?
Peki sen sen Kur'an'ı kaç yıl okudun?
Onları da söyleyeyim.
Kaç yıl okudun Kur'an'ı?
Ha?
Kur'an'ı kaç yıl okudun?
Kur'an on beş sene okudum.
Yani şefaat konusunu tartışmakla başladık.
Evet, şefaat.
İkinci surenin kırk sekizinci ayetine göre dedi şefaat yoktur dedik.
Bütün, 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 evet, bütün enbiya ve evliya şefaatçidir.
Umursamadı. Ondan sonra bunu söyledi.
Bütün nebi ve resuller şefaatçidir.
Ben diyorum ki bunu konuşmanın bir gereği yok yani.
Evet.
Şirkin zirvesi, bundan daha öte şirk olmaz yani.
Yani.
Yani Hristiyanları da geçti.
Şirk nedir bilir misin?
Şimdi Ali abi.
Yani onun için ne diyeceğim? Ee, ancak e, bir kere şu yönden e, şey ederim yani ben e, takdir ediyorum çünkü şirkini gizlemedi,
Nedir şirk?
Yani gizleme açık bir şey.
açıkça ifade etti. Yani öyle yani ilginç. Bir de Müslümanım diyorsun kendine.
Hı?
Bir de Müslümanım diyorsun.
Müslüman mısın?
E tabi, elhamdülillah.
Hocam, şimdi şefaat konusu.
Ben Müslüman değilim. Eğer Müslümanlık buysa kesinlikle böyle Müslümanlık.
Hocam, şefaat konusu.
<laughs> Ha?
Şefaat konusu.
Ha.
Aha bir tane daha çıktı.
on dokuzuncu sure.
Gerek yok abicim, ne konuşuyorsun sen ya? Bu adam Allah dedi, artık şefaati tartışmanın anlamı var mı? Hello.
Hocam bir saniye ya.
Ne? Okey, buyur. <laughs>
Var tabii. O gün Rahman'ın katında bir ahd almış olan kimseden başkaları şefaat etme hakkına sahip olamayacaklardır.
Hı.
Bir başka şey, bu on dokuzuncu sure seksen yedinci ayet. yirminci sure yüz dokuzuncu ayet. O gün Rahman'ın kendisine izin verdiği ve sözünden hoşnut olduğu kimselerden başkasının şefaati fayda vermez.
Nebe suresine bak. Nebe suresinde o izin verilenlerin nasıl şefaat edeceği bildiriliyor.
E ama az önce şefaat yok dedin hocam.
Bir dakika dinle, anlamaya çalış. Kur'an diyor şefaat yoktur bak. Basit bir yere ilkokul birinci çocuk sınıf çocuğu bitme. Şefaat yoktur diyor ikinci surenin kırk sekizinci. O gün ancak izin verdikleri şefaat edebilir. Bu şefaatleri de ancak doğruyu söyler, doğruya tanıklık eder. Ha, bunları bir saniye.
E, olmayan şefaat edilir mi?
Bu noktaları bir yana yan yana koysan bir dinle, anlamaya çalış. Senin sorunu biliyorum elbette. Bu üç noktayı yan yana koyarsan anlaşılan şu. Sizin inandığınız, iddia ettiğiniz kurtarma anlamında bir şefaat yok. Ancak eğer şefaat tanıklıksa, çünkü aynı ifade orada geçiyor, onlar doğruya tanıklık ederler. Yani doğruyu söylerler, herhangi kurtarma falan değil. Bu yani mitolojik şefaati reddetti. Eğer şefaat olsa olsa birisi bir şey söylese o da sadece doğruya tanıklık etmedir. Ve nitekim Muhammed'in tanıklığı Kur'an'da veriliyor. yirmi beşinci surenin otuzuncu ayeti. yirmi beşinci surenin otuzuncu ayeti. Resul elçi diyecek ki benim Rabbim Kur'an'ı.
Hatta şuraya bakın. Şuraya bakın. Bak şu zat da şefaatçidir. Geylani Hazretleri. Allah adına şefaat eder.
Allah değil herhalde.
Niye? Hani Allah oldular?
Allah mıdır?
Allah adına, Allah namına şefaat eder.
Allah mı şimdi? Ama Allah değil değil mi?
O da Allah'tır.
<laughs>
Allah Allah. Ben
Var
Ya şey
şaka
mı öyle bir?
sen de iyice ya
sordum ya.
Tamam, o da Allah'tır.
kardeşim. Allah'tan
Vahdeti vücut
O da
çok çok
yahu.
Allah'tır ya.
Allah mıdır?
çok cömert davranıyorsun ama ya çok cömert davranıyorsun.
Evet. Evet, devam edelim abi.
Oğlum şu benim
Konuşalım, devam edelim.
Yok, sonunda kendisinin de Allah olduğunu iddia eder.
şuruptan beri içine bak.
<laughs> Ya
<laughs>
Öyle mi?
yani şimdi fikrimizi söylediğimiz
E o zaman herkes Allah.
Sen de değil misin?
zaman bakın sen burada baştan baştan bir kere faul e, oldu.
Sen de Allah'sın o zaman. Allah mısın?
Sünnilik, Şiilik, şu bu falan filan yok burada. Burada böyle bir kategori yok. Yani yok Sünniydi, yok Şiiydi. Ondan sonra verilen örneklemeler, bu şiddete dönük IŞİD'in bilmem ne. Şimdi bunlar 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 şimdi onların yaptıklarıyla onları sizin eleştirmeniz, onlarla bizim aramızda bir bağ kurma gibi, dolaylı bir bağ kurma gibi.
Hadis kitaplarında var, sen hadis kitaplarına inanmıyorsun.
Yani bu düşüncelerle onlar arasında bir bağ kurma gibi bir e, e, şeye girmeniz, çarpıtmaya girmeniz bana göre yanlış bir şeydir.
Öyle mi? Aynı kaynak. Aynı kaynak. Peki sen Buhari'ye inanıyor musun?
Ha. Ben bütün hadislere inanıyorum.
E bitti o.
Bütün hadislere inanıyorum.
Onlar sadece
Ve hadislerin de Kur'an'ın bir açıklaması ve yorumu olduğuna inanıyorum.
dinle. Onlar sadece
Biliyorum, bak inanmıyorum, biliyorum, biliyorum, biliyorum.
he, onlar sadece okey, tamam.
O senin gördüğün hadisleri de hepsini teker teker canlı yaşadım.
He, o
O senin gördüğün ayetleri de hakkel yakın yaşadım.
he, çok iyi yaşamışsın.
Onu da bilesin.
Çok iyi yaşamışsın.
Öyle değil yani. Senin dediğin gibi değil iş.
Ondan sonra şimdi işin ilginci bu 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 hadislere uyguluyorlar o adamlar. Senin uygulama cesaretin yok. Git kelle kes onlar gibi. Kesmeye cesaretin yok.
Ya hiç ilgisi yok.
Palavra atma burada. Palavra atma.
Yani hadis öğrenen gidecek insan kellesi kesecek.
E niye orada peygamberi, peygamberi seviyor musun?
Ne saçmalık yani.
Olur mu öyle şey?
Seni hadis kitaplarına göre peygamber kendisine hakaret edeni öldürdü. Sen niye gidip öldürtmüyorsun? Niye öldürenleri, niye öldürenleri e şey diyorsun, eleştiriyorsun?
Ya şimdi sen şimdi sen bir konuyu bir kon, bir konuyu hadisleri
Onlar seni hadis kitaplarını,
Öyle mi Ali Baba?
yok saymak üzere, yalanlamak üzere kullanıyorsun.
onlar seni hadis kitaplarını uyguluyor. Ondan sonra münafıklık edip o adamları eleştiriyorsun.
Rahmetli bir zamanda öyle bir şey oldu.
Ama sen bir
Peygamber Efendimiz'i
O zaman doğru söylüyor.
konuyu hadisleri yalanlamak için, hadisleri yok saymak için kullanıyorsun.
Peygamber Efendimiz'i bazı çok sıkıştırdılar.
Yanlış bir şey.
Yani böyle
Ben katılmıyorum size.
Sana soru soruyorum.
Size
sıkıştırdılar filan
Sana
katılmıyorum yani bu
şey
soru soruyorum.
görüşünüze.
yaptılar.
Peygambere hakaret eden hadislere göre öldürülmez mi?
Sadece bir yerde mi, iki yerde mi öyle bir emir verdi.
Bak şimdi sen
Doğru mu? Doğru değil mi?
Hadislerde yani.
müsaade et.
Evet evet. Tatbik olmuş yani.
Ben Kur'an'ı anlamak için,
Kur'an-ı Kerim'de yok böyle bir şey.
Yok yok. Kur'an-ı Kerim'de öyle bir şey olmasın.
öğrenmek için hadislere başvurabilirim. Bu benim doğal hakkım.
O zaman
Ben Kur'an'ı iyi öğrenmek için hadislere başvururum. O hadislerden de benim Kur'an'ı öğrenmemde bana yardımcıdır, kolaylaştırıcıdır.
Taşla öldürme cezası var mı? Cariyecilik var mı?
Ama onun
Yani sen e,
dokuz yaşında kızla evleniyor.
olayı
Sana soruyorum hadisleri. Niye kaçıyorsun?
bakın sen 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 şimdi sen şimdi biz Kur'an
Hadislere tüm inanıyorum diyorsun. Bu konuyla ilgili hadis var.
açıklama yönemi olmayınca on dokuz yaş.
üzerine konuşuyoruz. Sen olayı nerelere götürüyorsun?
Kur'an haşa Muhammed Allah mı dedi?
Belden aşağı, belden aşağı gidiyorsun.
Sen Kur'an mı konuşuyordun az önce Muhammed Allah'tır derken haşa?
Yani olmaz ki. Ha.
Muhammed Allah'ın kuludur diyor, sen Allah'tır diyorsun. Kur'an mı konuştun?
Evet.
Yok.
Tabii Kur'an konuş.
<laughs> Ya Allah, Kur'an'a sanki saygısı
Nereden çıkarıyorsun sen şimdi ya?
Tabii Kur'an konuş.
varmış gibi.
Ali abi bu nasıl oluyor ya gerçekten?
Sen nereden çıkarıyorsun her şeyin Allah olduğunu?
Vahdeti vücut abi.
Tabii Kur'an konuş.
Neyse.
Ne?
Vahdedi, vahdedi vücuttan
Vahdeti vücut.
Ha?
Muhiddin İbnül Arabi
O şeytan.
bir
Şeytan diyorsun Muhittin İbn Arabi'ye.
Tabii canım. Tabii şeytan.
e, bir yerde hı?
Onlar Allah'ın mı dedi?
Bak Muhittin İbn Arabi'ye şeytan diyor.
İbn Arabi Allah...
Yani sen o zaman hepsini şeytan yaptın.
İbn Arabi Allah'ın mı dedi?
Tabii canım.
Muhiddin İbnül Arabi bir şöyle söyleyeyim, bizim anlayabileceğimiz şekilde bir ortaya bir teori koydu.
Bunlar şeytan. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Onlar için diyor.
Ya ilk başta bir teori diyelim.
Tabii canım.
Abi şimdi, şimdi, şimdi ama burada, burada bir bir şey vardır.
Şeytan onlar.
Eğer Kur'an'a Kur'an'a bir dakika ya.
Ya orada yanlışlığınız var ya.
Bir Kur'an'a inanıyorsak ya Kur'an'a inanıyoruz ya inanmıyoruz.
Aynen.
Hayır.
Şimdi bura, burada çelişkili bir olay oldu.
Heh.
Kur'an'da diyor yani bilmiyorum ben yani bir be, bak şimdi böyle böyle,
Yok.
Ben sana anlatayım.
böyle
Ben sana anlatayım.
Çay var mı?
Kur'an-ı Kerim'in
biz geçen sefer de burada o tartışmayı yapacaktık. Nedense olmadı ama
Neyse fikirlerimizi
Kur'an-ı
yo
söyledik canım.
Kerim'de
yo yo yo
Yani bunda
Tabii tabii.
yo
ayıp bir şey yok yani.
Yani, yani
yok bunda ayıp bir şey yok.
Siz istediğiniz
Euzubillahimineşşeytanirracim, kesinlikle bu şirkinizden teberri ediyorum.
ya.
Ve din gününde elçi sizi reddedecektir.
bak Muhyiddin Arabi
Kesinlikle peygambere en büyük iftirayı yapıyorsunuz.
Hı.
Kur'an'a en büyük ihaneti yapıyorsunuz. Ondan sonra Müslümanız diye yalan söylüyorsunuz. Allah sizi ıslah etsin.
Şimdi
Kesinlikle gerek yok. Ama başka konular konuşalım.
bu teori teori olarak, teoretik olarak
Ben bu konuşmayacağım artık.
ne? Tamam canım, herkes fikrini söyledi.
bizim bu anlam, bu alandaki